Şimdi farklı şeyler söyleyeceğiz diye bu ülkenin geleceği karanlık diyecek halimiz yok. Bu ülkenin geleceği inanılmaz aydınlık. Şu an dibe vurmak biraz daha dibe vuruyor. Dibe vuruyor. Bakın bu süreçlerin tamamını bitirmek çok kolay. Yani bu çok kolay bir şey bu. Tabii.
Bitirmek derken?
Bu süreç çok yakın sürede Allah'ın izniyle sona erecek.
Siz bu süreçlerin sona ermesini tamamıyla ilahi bir el tarafından sona erebileceğini mi düşünüyorsunuz?
Bir dakika zaten.
Yok, beklenmeyen, hiç beklenmedik bir...
Hayır, hayır, ben şimdi her şeyi eviren çeviren Allah.
Mutlaka tabii.
Dün hatim okurken yan tarafına şöyle mealine baktığınız zaman bir yaprak bile ondan izinsiz yere düşmez diyor. Ya bir yaprak, Allah'ın yaprağı izinsiz düşmezse Türkiye izinsiz düşer mi ya?
Olan şeyler tabii kader çizgisinde mutlaka bir sebepler dairesinde tecelli edecek.
Tabii, tabii. Evet. Sebepler dairesinde. Evet. Allah bu ülkeyi aydınlığa çıkaracak. Türkiye'ye bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ankara'daki manzara şu. Ben profesör olacağıma keşke bir albay olsaymışım mesela. Bu süreçte daha fazla katkım olurdu.
Nasıl katkınız olurdu?
Söyledim, bitti artık. Yani geri dönmeyeceksin cümlelere.
Peki.
Bir albay olacaktım ben. Tamam mı? Bu ülkeye daha fazla hizmet ederdim şu anda. 150 desteğe falan iplemeyin. Ben siyaset bilimi profesörüyüm ya.
Bu %50 destek yarın öbür gün hemen tersine dönebilir mi?
Ya altyazı geçin televizyon kanallarına değil, yarın sokağa çıkma yasağı var diye. Bakın sokağa çıkıyorlar mı? Bütün darbeler cuma günü oluyor. Hocaların cami avlusu, evleri cami avlusundadır. Namaza bile geçmezler korkularında. Türkiye'de insanların demokrasiye sahip çıkmak gibi bir hassasiyeti bir şey yok. Bunlar kuru kalabalıklar. Yine 3 tane yürekli komünist Taksim Meydanı zorlayacaktır. Bu insanların hakkı ve özgürlüklerine karşı diye. Bir tane sağcı aydın bile çıkmayacaktır yine bakın. Bunu itiraz etmeyecektir. Darbeler cuma günü oluyor. Hocaların cami avlusu, evleri cami avlusundadır. Namaza bile geçmezler korkularında. Türkiye'de insanların demokrasiye sahip çıkmak gibi bir hassasiyeti bir şey yok. Bunlar kuru kalabalıklar. Yine 3 tane yürekli komünist Taksim Meydanı zorlayacaktır. Bu insanların hakkı ve özgürlüklerine karşı diye. Bir tane sağcı aydın bile çıkmayacaktır yine bakın. Bunu itiraz Böyle insanların demokrasiye sahip çıkmak gibi bir hassasiyet bir şey yok. Bunlar kuru kalabalıklar. Yine 100 tane yürekli komünist Taksim Meydanı zorlayacaktır. Bu insanların hakkı ve özgürlüklerinin karşılığı diye. Bir tane sağcı aydın bile çıkmayacaktır yine bakın. Bu insanlar böyle insanların demokrasiye sahip çıkmak gibi bir hassasiyet bir şey yok. Bunlar kuru kalabalıklar. Böyle insanların demokrasiye sahip çıkmak gibi bir hassasiyet bir şey yok. Bunlar kuru kalabalıklar.
Çek çek beni çek tankın önünde.
Böyle insanların demokrasiye sahip çıkmak gibi bir hassasiyet bir şey yok. Bunlar kuru kalabalıklar.
Ben geçerim abi. Evet abi ben de geçerim. Arabalar araba. Bir kere adam. Arabayla arabayla arabayla.
Böyle insanların demokrasiye sahip çıkmak gibi bir hassasiyet bir şey yok. Bunlar kuru kalabalıklar. Bunlar kuru kalabalıklar.
Bir şey yapmam, tamam mı? Türk'üm ben, Türk'üm. Yazık günah ya. O şeref şu kaleye bak ya. Şu kaleye bak. Şu kaleye bak. Yazık günah ya. Yazık günah ya. Kardeş bu tank duracak, tamam mı? Bu tank durmadan biz inmeyiz. Bu tank duracak. Gör bunu Türkiye'm, gör. Gör. Gör Türkiye'm. Tankın üstündeyiz. Kardeş bu tank duracak. Bak kardeşim bu tankı durdur. Kardeşim bak yeni askerden geldik. Biz de biliyoruz.
Böyle insanların demokrasiye sahip çıkmak gibi bir hassasiyet bir şey yok. Bunlar kuru kalabalıklar.
Görüntüleri Anadolu Ajansı geçti. Başarısızlıkla sonuçlanan darbe girişimi sırasında Ankara'da yaşananların saniye saniye kaydedildiği MOBESE kayıtları bunlar. MOBESE kamera kayıtları. Evet, görüntüler 15 Temmuz gecesi Genelkurmay Başkanlığı, Ankara Bulvarı, Alparslan Türkeş Caddesi, Kızılay Ulus Kavşakları, Ankara Emniyet Müdürlüğü, Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi önündeki kameralarca kaydedildi.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Burada tabii milletime de bir çağrı yapıyorum. O da şudur. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum. Ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım. Ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler. Ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Şimdi az önce ciddi olarak meydana gelebilecek provokasyonlardan, oluşabilecek ciddi endişelerden söz etmiştik. Cumhurbaşkanı'ndan çağrılar geldiği ifade ediliyor. Cumhurbaşkanı'nın vatandaşı bunu önlemek için herkesi sokağa çıkmaya veya bunları engellemek için sokağa dökülmeye davet ettiğine ilişkin iddialar var.
Bu bizzat Cumhurbaşkanlığı'nın sitesinden filan gelen bir şey.
Şu anda yorumlar Cumhurbaşkanı açıklama mı yapıyor arkadaşlar? Bunlar bizzat söylendi mi? Evet.
Şimdi Şemsettin Bey,
CNN Türk üzerinden açıklama yapmış Cumhurbaşkanı. Oraya bağlanarak vatandaşı işte havalimanlarına gidin, meydanlara çıkın, sokaklara çıkın tarzında açıklaması var Cumhurbaşkanı'nın.
Cumhurbaşkanı
Sayın Cumhurbaşkanım.
Burada tabii milletime de bir çağrı yapıyorum. O da şudur. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum. Ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım. Ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler. Ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Bizim insanımız bir bırakınız bombayı veya G3 tüfeğinin kurşununa karşı nasıl savunmaya geçeceğini, nasıl siper alacağını, yerde yatmayı bilmez.
Evet, şu anda İlçe garajda izliyoruz beyler. Tankı aldık. Göztepe'de. Göztepe'de aldık. Şu anda evlatlı. Tankı ben kullanıyorum tabii ki. Biraz sıcak ama idaremiz yok yani. Evet. Daha geçiyor.
Dibe vuruyor. Bakın bu süreçlerin tamamını bitirmek çok kolay. Yani bu çok kolay bir şey bu. Süreç çok yakın sürede Allah'ın izniyle sona erecek.
Siz
Çektim o zaman. Tamam. Abi sen biraz geri gel. Sen çıkma. Abla siz de çıkmayın. Abi sen görünüyorsun ama dikkat et.
Şimdi ben profesör olacağım ama keşke bir albay olsaymışım mesela. Bu süreçte daha fazla katkım olurdu.
Tuğgeneral Ahmet Bircan Kırkay Karasu.
Allah'ın yaprağı izinsiz düşmezse Türkiye izinsiz düşer mi ya? Allah'ın yaprağı izinsiz düşmezse Türkiye izinsiz düşer mi ya? Allah'ın yaprağı izinsiz düşmezse Türkiye izinsiz düşer mi ya? Allah'ın yaprağı izinsiz düşmezse Türkiye izinsiz düşer mi ya?